Gül şişede durmayla bozulmaz, derdim çok da mektuplara yazılmaz. Hasret gideceğim de gözüm yumulmaz, soğan gözlerim açık gitmesin. Gün doğmadan, ay doğmadan ayın başı parlıyor, gün çağmadan al yanak terliyor. Kim dövmüş de ala gözlüm ağlıyor, kipriklerin top top olmuş yaşına. Yüce dağ başında da yayılan yılan, avcısı gitmiş de hanesi viran. Var mı şu dünyada dengini bulan, arada dengini bul kaşı karam. Adım Gülten, soyadım Tülek, yaşım seksen beş. Benim günlerim burada, kayınlarım çoğdu yanımda. İreçberliğiyle geçerdi benim günüm. Boyuna ireçberliğiyle geçerdi. Hir gittirirdim, ekin ektirirdim, motorun üstüne binerdim, ekin biçtirirdim. Erkeğin işini de yapardım, bayanın işini de yapardım ben. Hem çocuklarıma ana oldum, hem baba oldum. Günlerim öyle geçti. Şimdi de adam öleli yirmi sene oldu belki. Oğlumun yanındayım, gelinim var. En mutlu günüm.
Evet.
Almanya'ya gittiği günüdü.
İlk Almanya.
O zaman neytin Almanya'yı övüyorlardı ya. Bo, Almanya'da şu kadar para kazanıyor, şu kadar. Mektubu geldi. Mektup vardı o zaman, telefon falan yoktu. Dedi ki çok, ben burada dövüşürdüm, yerken kalk işte sapa gidek, şöyle dek yığacık. Dedi ki eğer senin dediğin gibi dedi orada çalışsaydım dedi bana, gavurun kapısına gelip de kölelik yapmazdım dedi. Beş dedi miydi dedi, saat çaldı mıydı, nereye basacağımızı bilemiyor dedi. En mutlu günüm para geldi mi de ona mutlu olurdum.
İşte Almanya'da şöyleymiş, böyleymiş söylediler mi de ona mutlu olurdum. Çocuklarımı everdim, düğününde mutlu olurdum. Çok şükür herkes kafasına göre çalışırdı, getirirdi, götürürdü. Herkesin evi ayrıydı. Sadece Mesut'la ben burada kalıyordum. Ya, güreşlerlik çok zordu. Almanya'ya gitmeden dediğim gibi işte sabah kalkıyor, şeye gidiyor, ekine gidiyor. O biçiyor, beyim biçiyor. Ben de arkasına dırmık çekiyorum. Evet, deste yapıyorum. Harmana geliyor şeyle, atlarla salvarıydı. Harman idi. Ondan sonra da düven sürüyordum. Bunlarla uğraşıyordum işte. O turpanla biçerdi, ben de arkasına yığ şey yapardım, deste yapardım, hem dırmık çekerdim. Akşam gelirdim geri, çocuğum da var o büyük oğlum. Evde ekmek yok, ocakta ekmek yapardım. Bir topak hamur yoğururdum şöyle. Onu giderdim, sabah geri ırgatlığa gidiyor. Orada rahmetlik biçerdi, ben de arkasına destesini yapardım, dırmığını çekerdim. Böyle günümüz, bahçeleri ekerdik. Şura bizim on tane, yirmi tane belki böyle şeyimiz vardı, çişmelerimiz vardı. Şimdi tüm su oldu çişmeler. Buralar tüm ekilirdi ki böyle bahçe. Neler cam bitirdi. Şimdi sular soğuldu. Buralar ekilmiyor gayrın. İşte herkes kapısının önüne ne bulursa şöyle yeşillik ekiyorlar. Mercimek ekerdim. Bak, adam almaya da durmazdım bile mi? Vardı, koyunumuz vardı. Hem koyuna giderdim, hem ahırda ineğimiz olurdu. Tarlada mercimeğimiz olurdu. Hiklik zamanı mercimek ekerdik, ekinlik zamanı da ekin ekerdik. Böyle geçirdi günlerimiz. Kuş şişede durmayla bozulmaz derdim, çok da mektuplara yazılmaz. Hasret gideceğim de gözüm yumulmaz, soğan gözlerim açık gitmesin. Gün doğmadan, ay doğmadan ayın başı parlıyor, gün çağmadan al yanak terliyor. Kim dövmüş de ala gözlüm ağlıyor, kipriklerin top top olmuş yaşına. Yüce dağ başında da yayılan yılan, avcısı gitmiş de hanesi viren. Var mı şu dünyada dengini bulan, arada dengini bul kaşı karam. Benim beyim, hani o zaman bibidirdik. Bibimin oğlu. O Kore'de yapmış askerliğini. Oradan geldi babamla Kaynanam bacı kardeş ya, anlaşmışlar, demiş ki sen kızını bana verirsen malı bağışlarım demiş. Mal var ya ortada incik. Sözleşmişler, benim hiç haberim yok. Sonra neyse verdiler. on beş on altı yaşındaydım ben evlendiğimde. Rahmetli belki yirmi yaşındaydı, daha da fazlaydı. Neyse altı ay durdum gelin, ondan sonra aldılar geldiler. Getirdiler buraya ki çardaktan kasılmış bir dam. <laughs> Çardaktan kasmışlar şöyle. Şöyle şöyle koca koca şeyler, kayalar. Ha, bir, bir şey kattık. <laughs> Şu kadar da pecemiz var. O peceye de minde tıkıyor şunu. Ondan sonra gönülsüz geldim. Gönlüm yoktu. Ezel kızlara sorarlar mıydı ki sen şuna varacağını var mı? Yok. Sıkı mıyız biz ondan sonra varmak diye. Ama o gün duyduğum gün, o gün dünya başıma yıkıldı. En acılı günüm o gün mü oldu? En sev, yani sevinci günüm Almanya'ya gittiği oldu. Bunun ikisi oldu. İşte acı tatlı yaşadık öyle. Bir göz damımız vardı şurada. O da yeraltıydı. Neyse onu yaptık. Almanya'dan geldi ya, o Almanya'dan gelişin şu koyun alası hoş geline gelirdi. Allah Almanya'dan geliyor ya, zengin oluyor. Almanya, Almanya'yı bir şey belliyor millet. Yatacak yer bulamazdım. Otururlardı millet, otururlardı. Bu. Ondan sonra giderlerdi. Ama çok saygı gösterirlerdi. Çay, kahve, cuvara. Allah nasıl böyle ikram ederdik gelenlere. Öyle derdik işte. Evet, televizyon kimse de yoktu. Bu televizyon getirdi, şey getirdi, video getirdi. Allah dolarlardı şuraya şöyle. Abu! Umulmadık adamlar gelirdi buraya, televizyon. İçinde adamlar, ama adamlara bak aynı bizim gibi konuşuyorlar deyin. Erkek, avrat dolardı tüm buraya televizyonun ucun. Ee, şimdiki gibi değil ya. Aşağıdan gelir de hozalı gelin, topla fistonunu toz olur gelin. Atsam perdeye de baksam yüzüne, ya diller duyar da söz olur gelin. Antalya'nın kıvrım kıvrım yolları, hiç kokuluyor, hiç kokmuyor gülleri. Yavrularımın da tatlı tatlı dilleri, aklıma düştükçe ağlarım. Benim emmim Salmanlı'nın ağıdır, gözümden akan da yürek yağıdır. Yaşım on beş güzelliğin çağıdır, gavur dölü kıymetimi bilmedin.